Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle dün çekmiş olduğumuz Slendrina'nın ikinci bölümü olan, yani şu Cellar ikiyi çekmiştik. sekiz like gelirse yeni bölümünü çekeceğiz demiştik.
Ve siz on like atmışsınız.
Ve şimdi arkadaşım dediği gibi demedi de şimdi Cellar üçü çekeceğiz. Cellar üçten sonra zaten bitiyor. Artık Granny'e geçeceğiz. Eğer bu videoya on iki like çok mu ya? on like on like gelirse Granny Chapter ikiyi çekeceğiz.
on like.
Ondan sonra üç falan. Gitgide değişecek.
Arkadaşlar bu arada her an pazar günü Minecraft videosu gelebilir. Yani bizim daha çekeceğimiz Roblox, Minecraft türü bayağı bir oyun var.
Bir de cuma günü arkadaşlar Roblox videosu atabilirim. Duruma bağlı. Yarın da atabilirim. Ee, bilmiyorum yani. Ama atacağım ya. Brookhaven'da da cinayet denilen bir oyun var.
Oha.
Arkadaşım dedi bana, normalde ben çok oynamam Roblox.
Evet arkadaşlar, iki kapı var. Şimdi ilk önce bundan gidelim.
Sen biraz daha sesli konuş. Sesin çok gitmiyor ya.
Evet arkadaşlar, evet çünkü müzikten dolayı yani fazla ses gitmiyor. Bu arada bu ders bak bak böyle şöyle.
Bismillah Slendrina geldi. Bak Bismillah dedi ya, korktu kaçtı. Bu arada bu kapıların aynısı Granny birde var. En alt katta. Su, su alıyor lan Muhammed.
Evet arkadaşlar, bu arada bu biraz zor olacak. Çünkü bana karakter yavaş sanki. Ne oldu lan?
Yo.
Bir bebek ağlama sesi geldi.
Gram duymadı. Anahtarımız gitti.
Ha bak buydu. Aa falan diyor ya.
O bizim sınıfın,
Ha gıcırdama galiba.
o bizim sınıfın kapı sesi. Kapı açıldığında çıkan ses. Arkadaşlar yarınki olan yerli malı haftanız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar. Yani
İnşallah istediğiniz yiyecekleri bekle.
arkadaşlar tabi istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şuradaki kapıya bakmamıştım.
Arkadaşlar tek isteğim var. En fazla üç yorum atın aynı, istediğiniz aynı oyunda. Mesela diyelim Roblox mu diyoruz? Abi Roblox çek, Roblox çek, Roblox çek. En fazla üç yorum atın. Aynı aynı oyunun videosundan.
O neydi lan? Ha bu arada odalar hep aynı ya. Bak bu yüzden bakıyorum kapıların arkasına.
Aynı oyun videosundan arkadaşlar. Çünkü benim bir tane arkadaş vardı. Tavuk kuşu mu ne? Sürekli olarak Minecraft çek, Minecraft çek diyordu. Hepsine yazdım, artık bıktım yani. Yani artık dedim yeter. Uğraşmayın dedim. Yani yazıyorum ben her yere.
Abi yani tüm şortlara bile yazıyor bazılarını.
Yani
Yok. Hatırlamıyorum ben de. Yani çoğusuna yazıyor yani.
Arkadaşlar ben biraz konuşmuyorum. Arkadaşım konuşuyor. Biraz işim var, bir şey ayarlıyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada daha dün on iki aboneydik. Birdenbire on üç abone işte pardon. Şey, birdenbire yirmi üç abone olduk. Ondan sonra baktık otuz iki abone olmuşuz. Ama arkadaşlar bu sabah baktığımda yirmi sekize düştük. Sonra bir daha otuz olduk. Şu anda kaç aboneyiz bilmiyorum. Niye böyle dolaşıyorsun derseniz ben de bilmiyorum. <laughs> Eksi, şu anda exit yerini bulmaya çalışıyorum. Diğer kapıdan çıkacağım. Ha, buralara bakmamışım. Ay durun arkadaşlar.
Aa arkadaşlar kitap bulmuşum. Ben pek takip etmiyorum. Üç oldu.
üç kitap olmuş bulmuşuz.
Ha, üç oldu. Ben pek takip etmiyorum şu an. Bir şey ayarlıyorum da.
Ya şu, şu evet, dolap kapısını açıyorum da şu exit yerini nasıl bulacağız ya?
Ne oluyor? Aa.
O çok sıkıntı. Böyle girdim sandım. Böyle gidelim. Orada zaten yer yok. Yok, şurası var mı? Ha durun, evet, ben dönemeçli yerden dönmüştüm. Aha, burada kitap var mı? dört. Evet arkadaşlar, diğer kapıdan bakalım şimdi. Aa. Aha.
Arkadaşlar kusura bakmayın, konuşamıyorum. Ya,
O da işi var arkadaşlar.
çok az kaldı.
Evet, kitap sayımız beş oldu. Arkadaşlar dün şey yedi dakikada kitapları bitirdik. Chapter ikide. Şey
Chapter değil, Cellar ikide.
işte Cellar ikide şey iki tane şey bitir işte. Ya arkadaşlar yedi dakikada kitapları bulduk. iki dakikada da şey yaptık. Exit yerini aradık. Şu anda altı kitabı bulduk. beş dakika oldu.
beş dakikada
Ama bakmadım, dolaplar var daha bayağı. Geride de var birkaç tane. Evet arkadaşlar. Yani
Arkadaşlar şunu halledemedim. Yani olmadı. Sonradan bakacağım ona. Hı.
Arkadaşlar şu anda kapıyı nasıl bulacağımı hiç düşünmüyorum. Aha, aha burada anahtar varmış.
İyi beleş anahtar. Bak şuraya bak.
Evet şimdi buradakinden gidelim.
Bak içimden düşündüm diyecektim ki. Burada kesinlikle anahtar isteyecek ama diyemedim, yetişemedim. Şimdi birçoğunuz inanmay birçoğunuz inanmayacak ama şimdi inananlar abone olsun.
İnananlar olabilir. Of, yıkanalım evet arkadaşlar. Uuu, yıkandım.
<laughs> Slendrina da karşı tarafta yıkanıyor.
Burada da yıkanalım.
Bak bunların hepsini kontrol et, bak çıkar bana şansı.
Burada da yıkanalım. Burada da yıkanalım.
Bunları koy, en az en az birini koymuşlardı.
Burada da yıkanalım. Burada da yıkanalım. Burada da yıkanalım. Ay, burada da.
Yeter yeter. Ya şunların birinde çıkmasa büyük şey ederim ha.
Burada da. Hadi burada da. Burada da.
Aa çıktı sandım, çıkmamış.
Tamam.
Boş yere turladık. Hay böyle iş.
Beni uğraştırdılar. Burada da yıkanalım da çıkalım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, burnum tıkalı, sesi eğer geliyorsa.
Aha, anahtar bulmuş.
Ha yürü git. Ya boş yere mi açtık burayı? Anahtar verdik, anahtar aldık.
<laughs> İyi de boşuna turlamış olduk.
Ne iyi oğlum, bir şey olmadı ki.
Evet arkadaşlar yedi dakika olmuş.
Ya şunu sürekli açıp durma, ne açıp bakıyorsun ya.
Bakasam var.
Ya bakarken eski deminki gibi yanlış kapı.
Aha güzel. Oo. En iyi kapı da bu ha.
Ama gene gıcır diyor yani, or orada bir değişim.
Oo.
Ay çok korkunç. Ağzına sokmuş anahtarı. Muhammed almasaydın onu. Böyle burada da anahtar verdik, gene anahtar aldık. Bu arada şurada tablo vardı.
Ha, evet arkadaşlar bu tabloyu Cellar ikide görmüştük biz. Aa, Granny'deki saat.
Granny Chapter iki'daki. Bak orada da dolap var, oraya da bak.
Ya hiçbir yerden bir şey çıkmadı. Ya yürü git.
Tövbe estağfurullah. Ya kapıyı dolap sanmışım.
Arkadaşlar burada hiçbir yer.
Zor.
<laughs>
Bence Muhammed biz kaçırdık bazı şeyleri ha. Bak
Kesin şu banyoda ben olmalı diye düşünüyorum ya.
ben de öyle düşünüyorum ya.
Şunlara iyice bakacağım. İlk önce başlangıçtan şöyle bir.
Muhammed tamam o işte komazı.
O neydi lan?
Tövbe estağfurullah. Birim ne oldu ya?
Dedim ne geliyor?
Bu arada ilk defa Slendrina'nın yürüdüğünü gördüm.
<laughs>
Bu arada bence bu en az on iki dakikada anca biter. Bir de çıkışı bulma.
Hayır bir kitap kaldı zaten.
Tamam da çıkışı bulma şeyi var. Doğru diyorsun aslında. on iki dakikada bitmez de. Yani. Nereden bileceğim? Biraz içine gir, korkma Muhammed. Gör yani ne oldu.
Korkmuyorum. Oo.
Ya mal mısın oğlum? Allah'ım. Burnum tıkalı, konuşamıyorum. Nefes alamıyorum ya.
Yok arkadaşlar burada hiçbir kitap yok.
Aslında orada başka bir şey diyecektim de. <laughs> Video çekiyorsun diye demedim. Ya şu kapıya sürekli basıp durma.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Hmm.
Bu ne lan? Tabut gibi.
Aa, lan bir tane kitap.
Aa, belediye uğraş.
Kesin bur kesin burada kitap yok. Var mı? Bak dedim size.
Şimdi olsa da zaten burada olmazdı.
Olabilir. Hayat her şeyi değiştirebilir.
Aa, ne alaka?
<laughs> Ya.
Allah ar arkasına bak, ar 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 arkasına bak, ar arkasına.
Gördüm hep bir neler gördü göz. <laughs>
Ne diyorsun oğlum ya?
Dertlenme şarkısı.
Bekle, o nasıl bir şarkı? Şu kapıların arkasına bak. Galiba burada bulur yamuk bir tane var değil mi?
Arkadaşlar bakalım hemen on dakika olmuş.
Maşallah subhanallah.
Şimdi bak iki dakika sonra kesin kitap bulacağız Erdem'in dediği gibi.
Şimdi sen şom ağzını tutar dört dakikada sonra bulursun ya.
Arkadaşlar benim bir şom ağzım var.
Bunu şom ağzı ne derse tersi oluyor.
Burada hiçbir yerde kitap yok. Uhu. Ya yemek ya.
Aynen ya.
Sinir ettirdiler beni.
<laughs> Burada çok boş konuşuyoruz.
Evet.
<laughs> Çok rahat.
<laughs> Boş yap. Boş yapma lan, çay yap. Arkadaşlar burada hiçbir yerde kitap yok. Hep bir kitapçık ya. Ölür müsünüz ya?
Ölürüz.
Yoksa oyunu sen mi kurdun da ölüyoruz diyorsun?
Ne alaka oyunun kurucusu illa bir...
Ben oyuna dedim ya. Developer.
Ne diyor Muhammed diye Türkçeyi katletmeye başladı.
Developer'a dedim ben. Developer.
Developer.
Neydi olan developer mı?
Developer. Hayır.
Developer.
Dev
Yo.
Dev lokum anasını satayım. Yok, o kadardan da bir şey olmaz. Sen YouTube kanallarını bilmiyor musun? Enes Batur'u izle görürsün.
Evet arkadaşlar Enes Batur'u izlemeyin.
Epes Patos gerçek.
İşte izleyin. Ya burada hiçbir yerde kitap yok ya, yeter.
Senin botlu.
Doğru, benim akıllım.
Aynen.
Aa.
Tövbe tövbe ne oluyor Muhammed?
Ya burada hiçbir yerde kitap yok ya. İki odacık koymuşlar buraya.
Develop.
Birinci bölüm daha kolaydı ya.
Developer. Allah'ım salli.
Arkadaşlar hemen bakayım. on iki dakika olmuş.
Ona sen tıklama. O kendi kapatıyor.
Evet arkadaşlar.
Sen geçen gibi kaydı durdurursun.
<laughs> Arkadaşlar geçen ben tıkladım ona, video kapandı. Granny videosu. <laughs>
O değil tamam mı bak. Her şeyi bulduk. Odunu arıyorduk. Kaç odunu bulsak kaçacaktık. Bu videoyu iptal etmiş gerizekalı ya.
Ya ben buraya baktım ya.
Tövbe estağfurullah ya. Şimdi Granny videosuna kaçamadık. Slender'da da kaçıyoruz. O biraz daha kolay. Easy alıyoruz çünkü. Aslında Granny'de de easy almıyoruz mu?
Ya oğlum ekstra mı alıyoruz ya?
Extreme yok. Ama yani yalan atıyorsun da yani.
Green Grass.
Yalan da içine etme.
O ay en iyi
Hard de, hard desen neyse diyeceğim. Hard da olmaz da.
en iyi en iyi kapı bu. Bak.
En şekilli kapı o.
Evet bak duvar kağıdı bile var. Duvar kağıdı mı? Başka bir şey galiba.
Oğlum bu direkt o kapı nasıl değil mi? Normal ablalar gibi düz kapı fotoğraf yapış.
Çıka çıka anahtar çıkıyor ya. Yeter. Ben bundan mı gitmiştim şimdi bundan mı?
Bence sen bir tane anahtarlı oda var, tamam mı? Onu açmadın.
Ben nereden bileyim o anahtarı?
Hani böyle arkadan aktarma, önden aktar. Yani videoda söyle onu.
<laughs> Arkadaşlar bak sinirleniyorum ama ben sinirlerim bozuluyor.
Ama işte bana ne? Bu mu Türkçe katletme. Şimdi o Türk hocası gelip bizi gebertecek.
Katlet.
Ya hasbinallah. Adını söylemedim hocanın.
Sinir. Aha. Buldum.
Allah'ıma şükürler olsun ya Rabbi ya Rabbi şükür. Üç kul Allah bir elam.
Arkadaşlar. Bakın dedim size on dördüncü dakikada buluruz diye.
Bu arada esas on dördü.
Oha! Evet. Sen...
Bak şom ağzım. Muhammed'in şom ağzı gerçekten tuttu.
<laughs>
Tam tersine tuttu.
Arkadaşlar gerçekten şu ağzım tuttu.
Aynen arkadaşlar.
Ha arkadaşlar bu arada ben şey Granny videosunda demiştim espri yapacaktım.
He.
Şey video çok uzun sürdü diye yapmadım. O espriyi değil mi size? Örümcek adam ağ atamamış. Neden? Ağ bağlantısı kesilmiş. Bir adam fazla abonesi olmamış. Neden? Kalbi kırılmış. Bunu salladım var. <laughs>
Ben de diyorum ne diyecekti de en baştakini bilmeyi onu.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
İki yaşındaki velede desen onu bilir onu.
Evet arkadaşlar bu arada bunu demeyi unutmayın. Arkadaşlar abone oluyorsunuz ama yorumlara is-, kanalınızın ismini yazmıyorsunuz. Yani biz dediğimiz gibi sözümüzü tutacağız. Ama yani siz de abone olup isminizi yani yorumlara yazın. Yani biz öyle kanalın short yorumlarına biz her yorumlara bakıyoruz yani.
Arkadaşlar bir de şunu diyeyim. Ben normalde öyle biliyordum. Yani şimdi şey öğrendim. Bu bilmiyordum arkadaşlar. Sonradan öğrendim de. Şimdi ar-, e, o herhangi bir yorum yapan kişinin kanalına tıklayınca direkt sizin kanalına gönderiyormuş zaten. Orada yorum yapanlara abone oldum zaten. Bu tavus kuşu hatırladığım kadarıyla ona abone oldum. Başka bir tane daha vardı böyle kedi fotoğraflı, onlara falan hep abone oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Ya kapatamadım. Görüşürüz.
Bay bay.